Selam millet, Mert karşınızda. Bugün YouTube'a girmeyi düşünenler için, vlogger olmak isteyenler için bir kit inceleyeceğiz. Canon'un bundan 1-1,5 sene önce çıkardığı M50 serisi var biliyorsunuz, vlogger kit. Daha önce YouTube'da çok kişi tanıttı. Bugün de bana kısmet oldu. Evet, kutumuz burada ama incelemeden önce yine bir dolandırıcılıkla alakalı birkaç bir şey söyleyeceğim. Birçok mesaj geldi yine bana. Yok gümrükte takılan eşyaları işte ihaleyle alıyoruz, biz satışa çıkarıyoruz falan, bu tarzda sayfalar var. Abi hepsi dolandırıcı. Hepsi. Bir tanesi bile legal iş yapmıyor. Onu belirteyim. O yüzden bana gümrükle alakalı hiçbir sayfayı sormayın. Şöyle açıklayayım size durumu. Atıyorum gümrükte takılmış ihaleyle almışlar. 3000 liraya iPhone X satıyorlar abi. Yani sizce mantıklı mı bu? Herhangi bir telefoncuya tutup getirse zaten telefoncu 3500-4000 lira para verecek. Niye satmakla uğraşsın ki bunu yani? Hani biraz mantıklı düşünün. Çok kişi yazıyor bana. Üzülüyorum. Umarım para da kaptırmamışsınızdır. Çünkü okuyorum şikayetvar.com'da vesaire. Yani binlerce insan bu şekilde para kaptırmış. Yapmayın etmeyin diyeyim. Bir de yeni bir dolandırıcılık furyası çıktı. Genellikle ev hanımları üstünden yürüyorlar veya işte işsiz insanlara yönelik çalışma yapıyorlar. İşte evde paketleme yaparak ayda 4000 lira kazanabilirsiniz. 3000 lira kazanabilirsiniz. İşte yok boncuk paketleme, yok işte ne diyebilirim kürdan kutulama gibi böyle çok basit her insanın yapabileceği işleri evde işte günde 4 saatinizi ayırarak ayda 5000 lira para kazanabilirsiniz gibi böyle vaatler sunarak insanları cezbetmeye çalışıyorlar. Şimdi bunda ne problem var diyorsunuz? Size bu işe dahil olmadan önce bir kapora istiyorlar. İşte size paketlemeniz için yollayacağımız ürünlerin bedelini hani biz güven açısından önce sizden alıyoruz sonra iade ediyoruz gibi bir kandırmacı yapıyorlar. Atıyorum 200-300 lira para istiyorlar sizden. Siz de yolluyorsunuz. Hadi bakalım güle güle. Bir daha ulaşamıyorsunuz o kişilere. Yani 3000 lira 4000 lira az para değil. 2500 lira asgari ücretle 2300 liraya hatta yanına birini alıp saatlerce yaptırabilir zaten bunu. Yani günde 4 saat değil 10 saat bile yaptırabilir bu işi 2500 liraya. Yani çok mantıklı değil zaten böyle düşündüğünüzde. O yüzden bu tarz şeylere kanmayın. Neyse konumuza geçelim. Bugün Canon'un M50 Vlogger kitini inceleyeceğiz. İçinde kameramız var, mikrofonumuz var, bir de tripodumuz var. Mini bir tripod aslında ama hepsinin markaları güzel markalar. Gerçekten kutu içeriği kaliteli. Bu kamerayı ben ilk çıktığında araştırmıştım. Çok aşırı iyi olmasa da genel olarak bir bilgim var bu kamera hakkında. Yani özelliklerini vesaire biliyorum genel olarak. Şimdi bu bende ne arıyor onu söyleyeyim. Benim değil öncelikle, biliyorsunuz benim kameralarım Sony. Arkadaşım YouTube'a girecek. Kendine böyle bir vlogger kit aldı. Bana dedi inceler misin diye. Tabii ki dedim seve seve. Hatta bu beni heyecanlandırıyor. Bir tane de Mavic Mini drone almış. Hiç drone incelemedim hayatımda. Sağ olsun onun sayesinde inceleyeceğim. Bakalım, gerçekten bunu daha çok merak ediyorum. Evet, hadi kutumuzu açalım. Şöyle şurası açılmış zaten daha önceden. Hadi bakalım.
Kutunun üstünde kendi şovunun yıldızı ol yazıyor. Açtık. Kutunun çevresini incelemedim genel olarak ama sağını solunu göstereyim. Kutu içeriği ve genel olarak ufak tefek özellikleri yazıyor. Zaten anlatacağım. Evet. Manfrotto pixi mini diye geçen bir model. Ben yaklaşık 1,5 yıldır aynısını kullanıyorum. Rengine kadar aynı. Çok da memnunum. Manfrotto en kaliteli tripod markalarından biri. Tamamen metal bir yapıya sahip bu arada tripod. Hani hiçbir şekilde plastik bir aksamı yok. Bunu hiç açmayayım. Açılmışı bende olduğu için oradan göstereceğim. Kenara koyalım. Evet. Burada kameramız ve kutusu çıktı. Burada da mikrofonumuz var. Başka da bir şey kalmadı. Evet, kutumuza veda edelim. Evet, dediğim gibi bunu açmayacağım. Zaten açılmışı var. Şöyle gördüğünüz şekilde şık bir tripod. Manfrotto zaten dünyanın en iyi tripod markalarından biri. Aynı zamanda İtalyan malı. O yüzden tasarımları da çok şık oluyor. Tamamen metal bir gövde kullanılmış. Hiçbir plastik aksamı yok. O yüzden çok kaliteli. Ball head denilen hareketli bir kafası var. Şuraya bastırarak oynatıyorsunuz. Sonra bıraktığınız yerde sabit bir şekilde kalıyor ve çok ağır makinaları bile taşıyabiliyor. Hem bu şekilde elde tutarak da kullanabiliyorsunuz. Yani bir monopod gibi. Aynı zamanda ayaklarını açıp herhangi bir yere tripod gibi sabitleyebiliyorsunuz. Yani bundan başka ürün almam eğer vlog çekeceksem, bilginiz olsun, gerçekten çok kullanışlı ve küçük. Evet. Rode Video Micro. Rode'un shotgun mikrofonlarından biri, bildiğim kadarıyla en ucuz modeli. Ama Rode'un hiçbir mikrofonunun kötü olduğunu görmedim ben açıkçası. Şöyle bir kutusuna bakalım. Gayet güzel. 2 yıl garantisi var. Küçük boyutlu. Üstünde ölü kedi, yani dead cat denilen rüzgar kesici var. Zaten içinde göstereceğim, böyle pofuduk tüylü bir şey. Evet, bir yandan açalım. Rode bu arada Avustralya markası. Bilmeyenler için söyleyeyim. Özellikle de bu yayıncı kısmında gerçekten çok iyi satış rakamlarına ulaştı. Herkes Rode kullanıyor neredeyse benim bildiğim. Benim de kullandığım mesela Rode marka bir mikrofon. Aman be. Heh. Evet, içinden garanti belgesi çıktı. Şöyle göstereyim. Evet, kutumuza gelelim. Kutumuz ne ya? Mikrofonumuza gelelim. Burada seri numarası var. Kontrol edebilirsiniz garantiyi. Burada bir kullanım kılavuzu var. Zaten çok basit. Kullanımını göstereceğim. Şu kafayı çıkartıyorum. İşte bu dead cat dediğimiz rüzgar kesici. Şöyle çok tatlı bir şey bu arada. İngilizcesi dead cat, Türkçe'ye ölü kedi diye çevriliyor. Türkçe'de bir adı var mı bilmiyorum. Şöyle üstünde Rode yazıları olan mikrofon kablomuz çıktı. Bu mikrofonu kullanırken herhangi bir pile ihtiyacınız yok. Makineden aldığı güçle mikrofonu çalışıyor. Şöyle arkasında bir jack girişimiz var. Taktık. Burada plastik bir parça var. Onu da şöyle oturtuyoruz. Standı diyebiliriz aslında. Bunu kameranın üstüne takacağız. Şu gördüğünüz geri kalan ucu da kameraya bağlayacağız.
Evet, makinamıza geldik. Canon EOS M50 gerçekten çok satılan aynasız bir model. Hatta Canon'un giriş seviyesinde aynasız makinalarında tek 4K olan modeli bu diyebiliyorum. Bakalım kutudan neler çıkacak. Şöyle kitapçıklarımız çıkıyor. Bir CD'miz var. Hiç açmıyorum. İçinden bir tane boyun askılığı çıktı. Üstünde Canon yazıyor. Bu neymiş? Lens değilsin sen herhalde, değil mi? Oha! Oha! <laughs> Abi bu ne? Bebek kadar. Ben bu lensin bu kadar küçük ve hafif olduğunu beklemiyordum bu arada. Şöyle küçücük bir kapağı var. Aa, gerçekten minnacıkmış ya. Arkasında da kapağı mevcut. Lense de geleceğiz. Makinamızı da çıkartalım. Evet, makinamız... Bataryamız buradaymış. Bataryayı görmedim. Tamam. İçinde başka bir şey yok. Evet, makinamızı da bir çıkartalım. Makinamız bu şekilde gerçekten küçük boyutlara sahip. Avuç kadar diyebileceğim bir makine ve bayağı hafif. Bataryamızı da açayım hemen. Bataryamızın şarj standı. Onu da açalım. Kablomuz. Evet, pilimizin hiç şarjı yokmuş. Biraz şarja taktım ve şarj oldu. Pilimizi takalım. Şunu belirteyim, kitin içinden hafıza kartı çıkmıyor. Kullanabilmeniz için bir hafıza kartı almanız gerekiyor. Benim 64 GB'lık bir kartım var. Onu takalım içine. Hafıza kartını taktım. Şimdi lensimizi takalım. Lensimiz 15-45 mm arasında zoom yapabileceğiniz bir lens. Fakat crop sensörü olduğu için 15'i yaklaşık olarak 24 mm gibi düşünebilirsiniz full frame'e göre. Yani ufaktan geniş açı sayılabilir. Mikrofonumuzu da takalım hemen. Şurada flash kapakçığı var. Onu çıkarttığınızda cuk diye oturuyor. Sonra buradan sıkıştırarak kilitleyebilirsiniz. Evet. Mikrofon girişine de bağladım. Şu an sistemimiz, yani kitimiz hazır. Bakın şu üstteki mikrofon görüyorsunuz böyle sallanıyor. Ben bundan nefret ediyorum açıkçası. Neden böyle bir şey yapmışlar onu da bilmiyorum. Büyük ihtimal bir yere çarpınca falan kırılmasın diye esnek bir yapıda yapmışlardır diye düşünüyorum. Başka bir açıklaması yok zaten. Ama yani çok hoş gözükmüyor. Hele şu dead cat'i takınca daha da berbat oluyor durum. Baksana çekim yapıyorsun, böyle bir şey sallanıyor pompon gibi. Neyse, tripodumuzu da bağlayalım altına. Evet, şu an vlog kitimiz hazır. Hatta ekranını da açalım. Şu şekilde gayet her işinizi görecek şekilde tasarlanmış. Bu flip flop ekran vloggerların çok işine yarıyor. Çünkü çekerken kameranın nereye çektiğini görmeniz gerekebiliyor. Bu konuda gayet avantajlı ve diğer bir avantajını söyleyeyim. Ben genelde üstten açılan ekranları seviyorum. Yani yukarıda ekran olunca seviyorum ama bunun da bir dezavantajı var. Yukarı mikrofon bağlayamıyorsunuz. Çünkü yukarıda olsa mikrofondan dolayı göremeyeceksiniz. Yandan olması bu yüzden bir avantaj. Şöyle açtığınızda da istediğiniz yere sabitleyip çekiminize devam edebilirsiniz. Çok hafif olması vlogda çok işinize yarar. Şu aslında vlog ama ben vlog diyorum. O yüzden bir helal edin.
Şimdi biraz özelliklerine geleyim. Kameramız 4K çekim yapabiliyor ama hiçbir incelemede belirtmemişler. Çekim modunu 4K'ya aldığınızda çerçeveyi biraz daha daraltıyor, yani cropluyor. Daha dar bir alanı çekiyor ama çok büyük bir fark yok açıkçası HD ile arasında. 25 FPS'e kadar çekebiliyorsunuz maksimum. 1080 pikselde de 60 FPS'e kadar çekiyor, yani görüntülerinizi 2,5 kat yavaşlatıp akıcı bir görüntü elde edebilirsiniz. 720p'de de 120 FPS alabiliyorsunuz. Bu da çok iyi bir rakam aslında ama 720 ile çekmeyin artık, yıl olmuş 2020. Şimdi ben açıkçası bir testini yapmak istiyorum. Mikrofonu nasıl, sesi nasıl alıyor, mikrofonsuz hali nasıl, dışarıda da çekim yapacağım. Kaliteyi siz görün. Ha bu arada bir avantajından daha da bahsedeyim. Bu çok önemli bir özellik aslında. Şu alt kapağı tripod takılıyken açılabiliyor. Bu o kadar önemli bir şey ki yani hafıza kartını takıp çıkartmak için şunu söküp takmak çok külfetli geliyor bazen insana. Bir de video başlangıç yani kayıt tuşu önde bulunuyor. Yani arkada şöyle kendinize çekmek için aramıyorsunuz. Direkt basabilirsiniz bu şekilde. Hadi artık çekime başlayalım. Şimdi görüntüyü Full HD 1080 piksel olarak alacağım. 25 FPS. Bu arada şunu da belirteyim. Sony ile Canon arasında inanılmaz bir renk farkı var. Ben size doğal renklerini göstereceğim. Şu an bu Sony kameradan gördüğünüz renkler oynanmış bir durumda. Ama bunu doğal haliyle görün diye bu kameradan koyacağım. Evet. Şu an ışıklı stüdyo ışıklarının olduğu bir ortamdayım. Arkada yine attığım kutular vesaire var. Şöyle renkleri görün. Yeşil ışık, turuncu sarı karışımı bir ışık var burada. Karanlık bir bölgeye gideyim. Yani tabii ki zifiri karanlık değil ama orada bulunduğum alana göre gerçekten daha az ışık var burada. Şimdi bir de 4K'ya geçelim. Şu an kamerayı biraz önce tuttuğum gibi aynı mesafede tutuyorum ama görüntünün yaklaştığını fark etmişsinizdir. Dediğim gibi görüntüyü biraz cropluyor 4K'da. Vlog için 4K'yı önermem çünkü gerçekten çok yakın ve benim kolum uzun. Uzun olmasına rağmen kocaman kafadan ibaret. Hele şöyle kolumu kırarak tuttuğumda sadece yüzüm çıkıyor. Ve şu an 15 mm'de, yani verebileceği en uzak görüntüyü veriyor. Yaklaştırayım. Evet, tekrardan Full HD yani 1080p'ye geçtim. Sesim bu sefer mikrofondan değil, kameranın kendi dahili mikrofonundan geliyor. Aradaki ses farkını anlayabilirsiniz. M50'nin kendi mikrofonunun da güzel olduğunu biliyorum ama tabii ki harici bir mikrofon takmak daha kaliteli ses çıkarmanıza sebebiyet verecek. Bu nasıl cümle yani? Anladınız işte. Evet, şu an dışarıdayım. Şurada iş makineleri çalışıyor. Sesleri geliyordur muhakkak. Bayağı gürültülü çalışıyorlar. Şöyle güneşe de çıkayım. Hapşıracağım. <laughs> Bu arada sesim mikrofondan geliyor. Bayağı rüzgar var. Üstünde dead cat takılı. Şöyle rüzgar olduğunda palmiyelerden görebilirsiniz. Şu an mesela rüzgarın sesini çok almadığını düşünüyorum. Umarım öyledir. Ses ayarlarını da yapmadım makinenin. Stok şekilde nasıl geldiyse öyle takıp çalıştırdım direkt. Yani ses seviyesini çektiğiniz ortama göre düşürüp arttırabilirsiniz. Bu shotgun mikrofon olduğu için nereye çevirirseniz oranın sesini daha iyi alır. Mesela yola doğru çevireceğim.
Bu arada yüz takip özelliği de var. Şu an ben yaklaştırıp uzaklaştırdığımda görüntüyü netliyor. Yani takip ediyor. Herhangi bir objeyi de takip ettirebiliyorsunuz tıklayarak. Bunlar gayet güzel özellikler. Aynı zamanda ekranı da dokunmatik bir ekran. Yani tıkladığınızda istediğiniz yere anında odaklayabilirsiniz. 10.000 liralık makinalarda bile bazen dokunmatik ekran olmayabiliyor. Ters ışığa geçeyim. Bu şekilde kendisini ISO değerlerini ayarlıyor size göre. Yani şu an ben karanlıktayım mesela, yüzümü biraz daha aydınlattı. Şu an mesela kapalı bir alana girdim. Direkt ortamı aydınlattı. Gerçekten karanlık bir ortam burası. Bir de çok hızlı fokus testine bakalım. Bence fena değil. Çok iyi de değil. Ortanın biraz üstü diyebilirim fokusuna. Daha hızlı fokuslayan makineler var ama fiyatına göre gerçekten başarılı. Abi sizde de şu sıcaktan dolayı, yazın sıcaklığından dolayı bir yorgunluk var mı ya? Benim hiçbir şey yapasım yok. Ne video çekesim var, ne video editleyesim var. Öyle çok teknik detaylara girmeyeceğim. Genel olarak böyle üstünkörü incelemek istedim. Fiyat performans bir ürün mü? Kesinlikle fiyat performans bir ürün ama ben maalesef Sony'ciyim. O yüzden bu kiti kullanmıyorum. Yani zaten çok büyük bir ayrım var. Canon'cular, Sony'ciler diye. Ben Sony'cilerdenim. Çünkü renkleri gerçekten daha doğal verdiğine inanıyorum. Yani biraz daha sıcak renklere sahip Canon. Bu kameranın üstündeki kit lens, yani stok bir lens. Daha güzel lenslerle değiştirirseniz çok güzel verim alabilirsiniz. Diyafram olarak çok performanslı bir lens değil maalesef bu. Hani böyle karanlık ortamlarda videolarda gren falan gördüyseniz, yani böyle nasıl söyleyeyim, greni bilmeyenleriniz vardır da nasıl tarif edeceğimi de bilmiyorum. Böyle noktalı noktalı görürsünüz ya görüntüyü. Onu yapabilir ama sağlam böyle pahalı diye değerlendirebileceğimiz lensler de var. Çeviriciyle Sony'nin lenslerini vesaire de kullanabilirsiniz. Ama dışarıda vlog çekecekseniz gerçekten işinizi görecek bir kamera. Yani yanında gelen ekipmanlar da kaliteli. Rode'un bir mikrofonu var. Manfrotto'nun mini bir tripodu var. Yani şöyle söyleyeyim, o vlogger kit'in kitinden kısmamışlar. Gayet güzel ürünler koymuşlar. Daha da detaya inip incelemek isteyenler için aşağı linki bırakıyorum. Oradan detaylı inceleyip satın alabilirsiniz. Kaçıyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.